Araştırma şirketleri haftada bir araştırma yapıyorlar ve bu araştırmaları hem Kılıçdaroğlu'nun önüne koyuyorlar hem de Erdoğan'ın önüne koyuyorlar. Bu araştırma şirketlerinin kendi deneklerini değiştirdikleri, bazısının 5000 6000 deneye kadar uzadığıyla ilgili de haberler var. Herkes kendisine pay çıkarabilmek için ben daha iyiyim diyor. Ama bu ben daha iyiyim diyen herkesin ortaya koyduğu bir gerçek var. İYİ Parti'nin oyu %6,5. Şu anki araştırmalara göre.
Ne var? Evet.
Herkes %25 diyor Kılıçdaroğlu için. Ancak Kılıçdaroğlu'nun geçen haftadan itibaren başlayan süre giden hırçınlığının sebebi geçen hafta o konuşmasından önce masasına konan araştırma %19'a düştüğünü haber vermişler. Ve kendisine demişler ki hırçınlaş ki, hırçınlaş ki biz Erdoğan muhalefetinden prim elde edelim. Ve Kılıçdaroğlu'nun hırçınlaşmasının meclis kürsüsünde öyle ileri geri daha önce hiç alışmadığımız, görmediğimiz tarzda konuşmasının sebebinin bu olduğu söyleniyor.
Bir artı kazandırmıyor tabii ki.
Tabii ki yani 25 diye düşündüğünüz, hesap ettiğiniz şey önünüze 19 diye geliyor. Birisi 6,5 diye geliyor ki o hanımefendi daha önce ben 15 Temmuz'da başbakan olacağım demişti. Şimdi ben yine devlet başkanı olacağım diyor. Cumhurbaşkanı olacağım diyor. Söylemek güzel. Ama ben ne muhalefetin bir araya gelebileceğini ne de Cumhur İttifakı'nın zarar göreceğini düşünmüyorum. Bu meselede ikinci tur benim gündemimde yok. Yani ikinci tura en çok oy alan iki aday düşmeyecek. Birinci turda birinci hafta yapılacak olan seçimde Cumhurbaşkanı belirlenecek diye düşünüyorum. Öbür taraftan muhalefetin özellikle Erdoğan karşıtlığı üzerinden geliştirmeye çalıştığı politikaların önümüzdeki günlerde nasıl bir şekle dönüşeceğini de görmek lazım. Ama ne Saadet Partisi, ne İyi Parti veya niye bugün hiç adı esamesi konuşulmayan HDP ve diğerlerinin yani doğru şeyin Gültekin Uysal'ın genel başkan olduğunu ben unutmuştum.
Doğru Yol Partisi Genel Başkanı, evet.
<laughs> Yani öyle mi?
Afyon'u benim hemşerim. Çok çok değerli bir arkadaştır, evet.
Yani çok belki şahsiyetine bir şey söylemiyorum ama unutmuştuk.
Evet. Evet. Çok değerli. Ben Gültekin Uysal hakkında burada bilgi vermek mecburiyetindeyim. Gültekin Uysal, Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüştüler ya.
Evet.
Gültekin Uysal'ın Kılıçdaroğlu'na dünya yıkılsa şu kadar prim vermeyecek kadar siyasetini bilen bir arkadaş olduğunu biliyorum. Ve bir çok köklü bir ailenin evladıdır. Siyasetten bir beklentisi yoktur. Ona herkes ona alıp baş üstünde Afyonkarahisar'dan <laughs> milletvekili de yapar, bakan da yaparlardı.
Şimdi o zaman bu şu oluyor.
Evet, yani boşuna evet.
Kılıçdaroğlu, evet, Kılıçdaroğlu ondan bile medet umuyor.
Evet, boşuna uğraşıyor. Evet. Evet.
O noktada.
Evet, o kadar. Evet.
Dolayısıyla Erdoğan karşıtlığı üzerine bina edeceğiniz bir muhalefet grubundan, yani bir karşıt gruptan bir %30'u, %40'ı, %50'yi toplamak, hatta 50 artı 1'i toplamak bana göre ham hayal. Bana göre. Bakın bundan bir ay önce Temel Karamollaoğlu'nu konuşuyordu. Bugün kimse bahsetmiyor.
Yok, Temel Bey gene arada sırada böyle bir çıkışlar yapıyor.
Ya çıksa ne olacak?
Bir şey buluyor yani.
Son %67, 0.67 son araştırmadaki
Ya muhalefete katkı sağladığı için yer veriyor basın falan ona.
bütün onların o konudaki beklenti, eğer biz Abdullah Gül'ü Saadet Partisi üzerinden eğer Cumhurbaşkanı adayı gösterebilirsek buradan tuğla yıkabiliriz, tuğla devşirebiliriz beklentisi vardı.
Evet.
Saadet Partisi'nin de tutulmasının sebebi kaynağı oydu.
Evet.
Ama şu an görünür konjöktürde Sayın Abdullah Gül'ün Saadet Partisi ile bile mutabık olmadığını haber alıyoruz.
Abdullah Gül Bey'den bir şey yok zaten canım yani.
Ya ama bu taraftan beklenti var, ondan yok da özellikle Erdoğan karşıtı muhalefet,
Evet. Ya evet. Bir de ben kendi fikrimi söyleyeyim. Hep pek kendi fikrimizi, evet.
Erdoğan karşıtı muhalefet buradan bir beklenti içinde.
Abdullah Gül Bey'den bu memlekette hiç kimse bir şey beklemez yani. Onu ben kendi kanaatim olarak söylüyorum.
Ben Abdullah Gül'ün aday olacağını düşünmüyorum biliyor musun?
Yok.
Ama bu şey üzerinden, bu senaryo üzerinden 3-5 puan
Evet.
O senaryo hiç olmadı ya. Abdullah Gül'den hiçbir senaryo kurulmadı Türkiye'de.
ya olmasa bu kadar şuyu vuku'undan beterdir.
Hayır efendim, basında yer aldığı devamlı bilmem ne falan.
Ya birileri istiyor onu da.
Cumalar sonrası bütün meslektaşlarımız oradaydı falan filan. Yani bir ara böyle ellerinde hava pompalarıyla koşturuyorlardı ama evet oldu yani evet.
Yani bu senaryo bayağı bir zaman koltuk değneği oldu. Bayağı işe yaradı bir zamanlar ama o kadar.
Ama Abdullah Bey de akıllı bir insan. Abdullah Bey de bu işleri bilen bir insandır. Abdullah Bey tecrübeli bir arkadaş.
Girmez, kendisi girmez canım öyle bir şeye.
Efendim, bu işleri bilen birisi. Abdullah Bey de böyle bakıyor.
Ve hiç kimseye de prim vermiyor. Ben size söyleyeyim yani.
Ama Abdullah Bey'in şunu yapması daha doğru, daha zarif bir hareket olmaz mıydı?
Evet. Çıkıp açıklaması lazımdı.
Arkadaşlar bir dakika ben burada yokum deyiverseydi bütün bu senaryoların hepsi çöp olurdu.
Evet. Ya efendim nefsi müsaade etmiyor insanlara bazen öyle dedirttirmiyor. Evet.
Dolayısıyla ben Erdoğan karşıtlığından herhangi bir oy devşirileceği kanaatinde değilim.
Evet.
Bu taraftaki Kemal Kılıçdaroğlu'nun hırçınlığının kaynağının da %19'a düşmüş olmasının istihbaratını aldım. Dolayısıyla söylenenler, yazılanlar, yapılan anketler yarın ne gösterir bilemeyiz ama bugünkü tablo %30'u bile toplamıyor muhalefet. Yani Erdoğan karşıtlığından gelen
Evet.
Ya senin hesabına göre %70 mi oluyor şey?
muhalefet %70'le kazanacağım diyor hanımefendi.
O %70 iktidara yansıyacak oy değildir ama canım yani.
İyi yap. Yok yok, Cumhurbaşkanlığı şeyinden bahsediyorum.
Hayır hayır. Mesela HDP var. Yani HDP'nin meclise tekrar gelip gelemeyeceği belli değil.
Ben parlament seçiminden bahsetmedim.
Diğer buçuk partiler var. Evet.
Ben Cumhurbaşkanlığı seçiminden söz ediyorum.
Hanımefendi Cumhurbaşkanlığı seçimini %70'le kazanacağım diyor.
Cumhurbaşkanlığı seçimi, evet. Cumhurbaşkanlığı seçimi konusunda Sayın Erdoğan'ın seçilemeyeceğine, hatta birinci oylamada seçilemeyeceğine dair kamuoyunda hiçbir kanaat belirmiş değil.
Öyle mi demiş?
Ben onu demiyorum. Ben Abdurrahman'ın söylediği %70'lik oydan bahsediyorum.
Biz görüyoruz yani halkın içindeyiz. Evet. Evet. Yani her görüş saygıdeğerdir ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün için durumu bu. Yarın Abdurrahman Bey'in dediği gibi Allah sağlık versin, göreceğiz ne olacağını.
Tabii konjonktür değişebilir.
Evet.
Ben bir şey söyleyecektim Suriye ile ilgili.
Başka söyleyeceğiz. Buyurun. Buyurun.
Bakın biz Suriye'nin toprak bütünlüğü diyoruz. Karşımızda Amerika var, Fransa var, İngiltere var. Çünkü onlar toprak bütünlüğünü istemiyor. Burada Rusya ve İran'la işbirliği yapıyoruz. İran da toprak bütünlüğünü arzulamıyor. Orada İran Amerika'nın politikasına, yani üçe bölünen Sünni, Şii ve Nusayri devleti pozisyonuna meyyal. Burada sadece yanımızda Rusya kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki günlerde konjonktürde eğer biz Suriye'de toprak bütünlüğü demeye devam edersek, Esad gitsin demeye devam edersek Rusya ile dünyada yalnız kalacağız. Teşekkür ederim.